Merhaba değerli izleyiciler. Alparslan Video'dan sizlere sevgiler, saygılar sunuyoruz ve yeni bir programda sizlerle birlikte olmanın gururunu duyuyoruz. Amacımız her yeni yapıtın bir öncekinden daha güçlü, daha yeni olabilmesi. Bu amaçla Merhaba İstanbul adını verdiğimiz bu yapıtımızda sizlere güzel yurdumuzun değerli sanatçılarını, kıymetli güldürü ustalarını bir araya getirdik. Merhaba İstanbul'da hangi sanatçılar var dilerseniz birlikte göz atalım. Bedia Akartürk, Demir Demirkol, Kenan Menekşe, Adnan Şenses, Bayram Durmaztuna, Hayri Şahin ve değerli güldürü ustalarımız Müjdat Gezen ve Perran Kutman. Merhaba İstanbul'un ilk solisti, Türk Halk Müziği'nin kraliçesi Bedia Akartürk. Sanatçı sizlere iki güzel türküyle sesleniyor. Pınar'a Gel Ki Görem ve Bağlandığı Yollarım. Bedia Akartürk sizlerle.
Pınara gel ki görem, Pınara gel ki görem, el uzat bir gül verem. Dur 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 sene, dur bir haber versene. Aramızda dağlar var, aramızda köyler var. Ben sana nasıl gelim? Dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı derem. Bu yıllık burada kalan o, yine seni ben allam. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı derem. Bu yıllık burada kalan o, yine seni ben allam. Irak'ta var dört elma, Irak'ta var dört elma. Üçün al birini alma, dur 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 sene, dur bir haber versene. Ben seni alacağım, ben seni alacağım. İster var ister var, dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı derem. Bu yıllık burada kalan o, yine seni ben almam. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı derem. Bu yıllık burada kalan o, yine seni ben almam. Ayağında yemeni, ayağında yemeni, niye almadın beni? Dur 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 sene, dur bir haber versene. Bu dünyada ölüm var, bu dünyada ölüm var. Ne seni gör ne beni. Dur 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 sene, dur bir haber versene.
Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı derem. Bu yıllık burada kalam lo, yine seni ben allam. Üç gün arpanı derem, beş gün buğdanı derem. Bu yıllık burada kalam lo, yine seni ben allam.